Fix.
Evi satmayı düşünüyorum dedin ya.
Evet.
Ne kadara?
Söyleyeyim mi?
Belki alıcı çıkar, bilmiyorum. Bir sürü izleyen insan var.
Ya boş ver ya.
Koydun mu ilan?
Koydum.
Tamam. Bulurlar koyduysa bir şekilde.
Mersin'in en pahalı evi, filtreler en yüksek fiyat.
Evet. Bir de
Bizim Tuna mesela diyor ki ben otuzda ölmek istiyorum diyor. O yolda gidiyor.
Tuna Tavus mu?
Evet.
Şaka yapmış herhalde, o kadar da değil ya.
Bence ölecek.
Ya ölmez de belki ileriki yaşlarında organlardan yana sıkıntı çekebilir.
Abi ölecek yani. iki yüz kilo şu anda.
Bende de horoz vardı, Kandıralı Ferdi'den satın almıştım. Ayakkabıları çıkarıyoruz herhalde.
Bu arada ben <clears throat> gerçekten Tuna Tavus'un Barış Bra'yı ziyaret yapacağını bekliyordum zaten. Yani orada bir, yani bir şekilde Barış Bra'nın birini gidip artık ondan konuşacağını bekliyordum ben.
Ses dalgaları var değil mi? Haberi var değil mi geleceğimizden? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle geçebilirsiniz.
Ayakkabıları çıkarayım mı?
Yo yo buyurun. Burada çıkartın, hiç orada bırakmayın.
İçeride çıkarabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ben seni ararım.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin abi.
Ben sizi tanımıyorum. Neyi oluyorsunuz?
Ee, ben şeyim yani, Barış abi benim öğretmenim gibi bir şey.
Hı hı.
Yanında çalışıyorum yani.
Evet, kusura bakmayın, ben tanımıyorum.
Ay yok.
Bana da hiç dedim evde tek mi yaşıyor, tek yaşıyor dedi de. O yüzden.
Ee, ben evde çalışanım. Elif.
He, hepiniz çalışansınız.
Hı hı, evet çalışırız.
Çalışan ama öğrenciyim aslında.
Merhaba, Tuğçe ben de.
Çalışmıyorum da.
Hı hı.
Öğretmenim gibi bir şey yani, bana rehberlik ediyor.
Anladım.
YouTube.
Çıkmanıza mahsur var mı? Buraları hiç koymayabilirim.
Yok, sorun yok.
Tamam.
Yo yo, rahat olun, kafanıza göre takılın.
Tamam, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Biz size kahvaltı hazırlamıştık.
Ben yemiyorum ki, hatta ben yemeğimi yanımda taşıyorum. O yüzden onun aslında haberi olması
Aa, neden öyle bir sürü şey hazırladık?
Yemez o bu şey Tuna Tavus genelde şey, Tuna, ulan Tuna Tavus geldi aklıma. Ulan şey Taylan genelde hiç kimse hiçbir şey misafirde bir şey yiyip içmiyor. Kendi yiyeceklerini taşıyor sporcu olduğu için. Her şeyi tüketmiyor, yanında getiriyor. Gene, gene yanında getirmiş. Sadece çay ve su alır genelde.
lazım Barış abinin de herhalde unuttu ya.
Allah bilmiyorum.
Olsun, gelin böyle geçelim.
Hazırlık yapıyor bir şey yok.
Çay kahve ne alırsınız?
Ben normal su alayım ya. Mümkünse.
Tamam, olur. Buyurun. Böyle rahat edin. İstediğiniz gibi oturun.
Kendisi yatıyor mu?
Yok, hazırlanıyor.
Tamam.
Gelecek şimdi.
Neyse.
Çok resmiyet ya, ben geriliyorum böyle olunca.
<laughs> Buyur abi.
Yok yok ya, çok rahat olun. Hiç resmi değiliz yani, aslında normal rutinimiz.
Normalde işte bu çok.
Her gün böyle burada kahvaltımızı yapıyoruz biz.
Hı hı. Günaydın abi.
Bu arada Barış Bra'nın evi gerçekten güzelmiş yalnız ha. Karşıdaki şey bar, bar dedi söylemiş oldu herhalde içki koleksiyonu Bar- Barış Bra'nın.
Yo estağfurullah. Nasılsın?
Abi.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor?
Merhaba.
Seda. Seda.
Bir şey hazırlamışsın da biz...
Biz normalde bu saatte kahvaltı yapıyoruz.
Sen gel yap.
Ben de yeni uyandım. Aynen. Yani tahmin ettim senin tok olduğunu ama yine de belki yeriz.
Evet, yapıp geldim.
Daha sempatik olur diye.
Yo, çay may içerim, eşlik ederim ya.
Tamam olur olur.
Evini daha önce hiç gören oldu mu sosyal medyada?
Hiç olmadı. Ben de göstermedim.
Vallahi. Ya gizli tutuyor.
Yani çok yeni zaten. dört aydır buradayız.
Evet.
Gerçekten yap evini hiç göstermedi arkadaşlar. Yani şey yayınlardan falan şeyde olsun falan hiç evini hiç tanıtmadı.
Beğendin mi?
Şaşırdım ya, böyle bir şey beklemiyordum açıkçası.
Bu,
Şimdi bir gitti sandı ki böyle bir şey falan yani çoğu yani böyle gariban tarzı şeylerin evine gitmiş olduğu için zaten TESLO Taylan böyle ba- lüks böyle Barış Bra böyle lüks bir yayıncı şey evine gitmesi adamı şaşırttı. Yani kendisi şu an YouTube'da biliyorsun bayağı ilerliyor şu an kendisi ama Barış Bra böyle büyük bir yayın şey olduğunu görünce adam kafayı yedi adam bence. TESLO Taylan.
bu görünen kısmı buzdağının çok çok daha büyük.
Daha bayağı bir şey yapılacak yani.
Tabii canım. Ama işte heves kaçtı. Yani böyle bir yaptırasım kaçtı. Çok farklı inşa edilmiş bir evdi çünkü. Burada gizli odalar falan var. İşte bunun arka tarafından nargile odası var. Yukarıda işte masaj, sauna odaları, spa, hamam. İşte orada başka bir kreatif bir şeyler yaratmak istiyorduk. Aşağıda işte spor salonu olsun, oyun alanları olsun falandı.
Var mı spor salonu şu an?
Var da çok bir şey yok. Yani bir, bir tane büyük istasyonum var.
Hı.
Bir de dumbbell setim falan işte. Bar falan.
Ben sözünü kesiyorum, çok şaşırdım. Eve girince şoförüne sordum, dedim tek mi yaşıyor? Tek yaşıyor dedim.
He, tek yaşıyorum.
Birden
Mahmut kalacak benimle de
Dedi ya çok şaşırdı diye evi gördü, şoförü falan var, evde çalışanları falan var. Ee, ona bayağı bir şaşırdı ona.
daha bir internet problemimiz var. Çözemedik onu.
he, burada şey gelmiyor değil mi buraya, altyapı?
Ha, Radyolink internet kurulması lazım. O da biraz sıkıntılı bir süreç. O yüzden orada bir evimiz daha var. Orada Mahmut kalıyor tek başına. Ben burada tek başıma. İkimiz de böyle çok zor denk düşüyoruz.
Ev süper ama.
<laughs> Eyvallah. İşte abi. üç senede falan yaptırttım buraya.
Sıfırdan yaptırdın. Arsayı marsayı aldın.
Tabii tabii arsayı ben aldım. Sıfırdan kendim çizdik
Şimdi merak ettiği için merakından bak kesin soracak bak şimdi evin maliyeti kaça mal oldu diye.
yaptık mimar arkadaşlarımızla.
Güzel. Bayağı maliyetli olmuştur. Ayıp değilse sorabilir miyim? Meraken sor- soruyorum ya.
Yani kaba inşaat maliyeti mi soruyorsun yoksa şu an ne kadar eder mi?
Ben ne dedim size?
Arsayla beraber.
Çok ya.
Şu an çok eder. O kesin.
Yani maliyeti yüzü geçmiştir.
Geçmiş midir ya? Maşallah.
Yani şimdi yapmaya kalksan yüzde yapamazsın.
Yani maliyeti yüz trilyondan bahsediyor herhalde. yüz trilyon. Aga be. Ev nasıl bir evmiş acaba?
Sadece yayıncılık yapıyorsun değil mi sen?
Hayır. Yani YouTube yayıncı, işte e-spor takımı, bir de şimdi app'in sitesi. O da çok yeni. üç aylık falan ama patladı. Çok hızlı bir şekilde. Şanslıyım mı galiba?
Maşallah, Allah daha çok versin.
Ama işte çok yeni bir şey o değil yani bu benim için aslında. dokuz, dokuz yıldır hep üst seviyedeydim.
Ben işte onları bilmiyorum. Ben dışarıdan seni YouTube kanalını izliyorum. Ben P U B G oyuncusu olarak biliyordum sadece.
Tamam.
Ki çoğu kişi de bence öyle biliyor.
Senin P U B G oynayışını da gördüm bu arada.
Gördün mü?
<laughs> Çok iyi.
Benim rezalet.
<laughs> Bayıldı. <laughs>
Sana o gün yazmak istemiştim. Dedim gel birlikte oynayalım, sana öğretirim falan demek istedim de sonra dedim ki o, o heyecanlı <laughs> kısımlarını geçmeni istemedim.
Ya olmayınca olmuyor ya. Kimisi bence bak çalışsa bile bilgisayar oyunlarında başarılı olamıyor bak.
Olmaz. Ya şimdi zaten genelde bana yapılan yorumlar iki üç şekilde oluyor. Birileri hile olduğumu, hile gibi oynadığımı söylüyor. Gerçekten oynayanlar işte senin lig seviyen düşük, vurduğun adamlar çok basit diyor.
Evet.
E bir kesim var şimdi adam yani her türlü iyi ya da kötü olup olmadığını anlayamıyorsun, eleştiriliyorsun.
Evet.
Ya bir de şimdi artık bizim için öyle bir şey olmuş ki gitar çalmak gibi ilk başta bakıyorsun ya çalarken.
Hı hı.
Sonra esiyor. Bizim için de artık oyun oynamak öyle bir şey. Bakma sağ sol. Kanalımda işte iki bine yakın video var ama sadece beş yüz altı yüzü P U B G'dir. Ama o taraf bir de çok sahip çıktı. Yani her anlamda maddi manevi. O bakımdan da böyle tarzımızı değiştirmedik altı senedir.
Heves kalmadı dedin ya. Bu son olaylardan dolayı mı?
Abi tabii ki ya. Yani ondan önce de yani ilk çocuklar bu evden gittiğinden beri çok bir anlamı kalmadı bu evin. Ben de sadece yatmadan yatmaya geliyorum. Öyle bir avare gibiyim oradan oraya, oradan oraya. Ama yani bence birisinin
Abi gördüm orada. Yatma da yatmaya geliyor. <laughs> Kart kart kart. Kim orada aşağı Kasımpaşa. Taşak G T V denk karşı falan.
güzel bir hayali olabilir burası. Şu an benim değil. Kaçtı yani heves. Daha oturmam burada. Satıyorum yani şu anda da.
Ciddi misin ya?
Evet evet. Abi kaçtı mı kaçıyor ya.
Değil mi?
Yani şimdi her şeyi bir şeyi düşünerek tasarlıyorsun. Her odayı, her detayı. Şu an ne anlamı var ki?
Yeni biriyle yeni bir hayal kurmak lazım. Baştan başlamak lazım. Bu ev o yüzden benim için... Yani peyzaja falan hiçbir şey yapmadım daha. Çok güzel böyle bir şu taş duvar dönüp güzel bir peyzaj, havuz, yapay göl falan yaptırma planım vardı. Belki alan adam istemiyor. Yani niye yaptırayım dedim ben de.
Evet.
Saldım o yüzden.
Bu şehri mi terk etmek istiyorsun yoksa burada başka ev mi?
Yok yok, Mersin'i çok seviyorum. Bütün yatırımlarım Mersin'de benim. Buranın ben şeyi gibiyim. Yani süper kahramanı gibiyim.
<laughs>
Yani çok fazla saygı duyuyorlar bana. Hep benim gibi olmak istiyorlar. O bakımdan da küçük büyük demeden burası çok benim şehrim gibi. Herkes beni tanır, herkes bana selam verir ama kimse rahatsız etmez. Artık.
Mersin ben de çok seviyorum ya. Buraya iki kere geldim.
Çok. Evet, tablet reise geldin değil mi sen buraya?
Evet evet tam bir sene önce.
Ma o çekimlerinizi izledim. O mahalleye girmek falan çok iyi işler değil ya. Çok temkinsiz yerler, evet.
Kötüydü. İşte o mahalleden sonra ben şöyle söyleyeyim, çok fazla eve gittim.
Ya işte çok...
Gördüğüm en büyük ev. Biz hep garibanlara gidiyoruz yani.
Burası. Burası üç katlı. Bu salon
Evet.
Dedim ya garibanlara gidiyor ya. Gitti bir baktı şimdi fazla fena bir eve gitti. Şu an şok oldu zaten yani.
üç yüz elli metrekare falan. Aslında ev toplamda bin yüz elli metrekare. Ama dediğin gibi kullanmıyoruz hiçbir tarafını. Yani şu an tamamen ölü bir yatırım.
Çocuklar falan gitti ya. Şimdi burada moral bozucu olaylar yaşadığın için belki soğumuşsundur ya. Bilemiyorum.
Soğudum abi ya. Saldım.
Peki abi ya konu illa oraya da gelecek. Çok aslında aşırı da direkt oraya bağlamak istemiyorum da ne oldu yani şimdi? Yani neler oldu? Şuna inanıyorum. Hiç kimse tamamen masum değildir yani. Abartıldığı kadar da şeytan değildir.
Ya şöyle söyleyeyim. Abi yani sonuç olarak kimse iki tane kız çocuğunu bırakıp da böyle bir yuvasını bozmaz mesela. Yani sen kendinden biraz empati kurman lazım. İki kız çocuğunu bırakıp boşanma kararı alıyorsan ki velayetin erkeğe verilmesi imkansız Türkiye'de.
Evet.
Hani kadının hayat kadını falan olması lazım. Çocuğun velayetini almak için. Bir de çok küçük benim kızlarım. Hani bunu riske alacak bir şey yaşamış olman lazım. Ama şimdi bunu bahsetmek de çok saçma. Yani sonuçta senin çocukların annesine de büyük saygısızlık olur. O yüzden ben hiç o konulara değinmedim. Yani değinmek de çok mantıklı gelmiyor bana.
Evet.
Ama kafa yapısı olarak da çok yıllar önce bitmiş bir şeydi bizim için. İşte ikinci çocukta biraz daha uzadı süreç. Ve böyle gelişti. Hayırlısı da böyleymiş yani.
Yani.
Sosyal medya sosyal medyaya yansımasından rahatsız oldun sen.
Yaşanması gerekiyormuş.
Kim olsa olur.
Aslında benim yüzümden oldu. Yani ben çok yanlış bir şey itham etmişim farkında olmadan.
Aynen yayında sıçtı abi böyle var ya.
Başkasını suçlarken oradan ona sektiğini anlamadım. Sonra özür de diledim ama Barış Bra ismi şey bir durum abi ya. Yıllardır böyle sektörde büyük küçük o fark etmiyor. Bir, bir, bir kulak kabartıyor insanlar benim ismimi görünce.
Evet.
Bunu çok merak ediyordum. Çok tuhaf bir ismiş.
<laughs> Rahatsız ediyorsa uzaklaşabilir.
Ya ya etmiyor.
Ya
Harbiden bu Testo Taylan'ın bu kamerayı adam harbiden yani amatörce çekiyor. Burnuna kadar giriyor. Burun kılına kadar çek abi adamın yani.
çok linç yedin. Orada mesela biraz haksızlığa uğradığını düşünüyor musun? Hani sana şunu sormak istiyorum.
Ya nasıl düşünmeyeceksin?
Hatan var mı?
Şöyle nasıl düşünmeyeceksin abi? Sen şimdi dokuz yıl bir şeye emek veriyorsun, tamam mı? Ve inanılmaz bir seviyede. Biz sizin gibi böyle gezemiyoruz da. Bilgisayar başında bir ömür çürüttüm ben. Ve yirmili yaşlarımın en güzel. Şu an otuz iki yaşıma girdim. dokuz yıl yani yirmi üç yaşından beri bu işe odaklanıyorsun. Sonra çıkıyor biri bir şey diyor ve ooo falan oluyor insanlar. Lan oğlum bu insan yokken seviyordunuz ya beni. Hani mesela ben eski eşimle tanıştığımda bir buçuk milyon abonem vardı.
Evet.
Şimdi YouTube için konuşayım. Şimdi mesela üç.
O zaman da çok,
Abi kameraman adamın ağzına sok da rahatla amına koyayım, rahatla.
çok büyükmüş.
Tabii canım büyük. Abi benim büyük olmadığım bir dönem ben hatırlamıyorum. Ben yani iki bin on altıda başladım. üç ay sonra yüz bin aboneydim ve hep böyle gitti. Mesela senin yüz bin abone olduğun zamanlar gibi düşün.
Hı hı.
Bizim de o zamanlar yeni çıktığımız için her videomuz trendlere gidiyordu. Ne bileyim çok popülerdik. Büyük yayıncılar bahsedince hoşumuza gidiyordu. Mesela senin sürecin biraz daha ilginç. Ama aslında hikayemiz benziyor. Ben o yüzden seni çok önceden takip etmeye başladım. Mesela sen hala bence şu an niye izlendiğini bilmiyorsun.
Evet.
Neden izleniyorsun biliyor musun? Hiç düşündün mü?
Genelde kafa yormuyorum ya. Akışına göre. <laughs>
Ama işte neden izlendiğini bilmiyor musun?
Sorgulamıyorum ya. Sen söyle.
Sen abi şu anda YouTube Türkiye'nin hayalisin biliyor musun? Yani senin net bir şekilde izlenme sebebi videoda izlenmek için hiçbir şey yapmaman. Yani bu YouTube Türkiye'ye çok aykırı bir şey. Bize öğretilen ve bizim temellerini oluşturduğumuz YouTube Türkiye'de merhaba oyun severler diye girersin ya da kanalıma hoş geldiniz diye girersin ve bir enerjiyle, bir contentle bir şey çıkartırsın.
Evet.
Sen sadece video çekiyorsun. Bu bir gamer'ın sadece oyun oynaması gibi. O yüzden ben de mesela bir challenge ya da ne bileyim oyunlarımı bir şekilde sunmam. Yani girerim oyun oynarım, konuşurum, saçma bir başlık yazarım, izler insanlar.
Spontan.
Senin hikayen de öyle. Yani seni izlesinler diye bir çaban yok.
Bel ağrısı falan var mı sende yıllardır oturduğun için?
Yok. Yani şöyle, ben o konuyla ilgili birkaç kere destek de aldım. Ama bir dönem iki sene önce falan çok fazla oyun oynamaktan, gerçi pandemi zamanıydı, iki seneye geçti, dört sene önce falan. Artık kollarım çok acıyordu, ellerim.
O kadar çok acıyordu ki böyle tent yaparlardı bana eski eşim falan, çalışanlarım. Elektrik verirlerdi buralarıma.
He. İsmin neydi?
Mahmut.
Soru sor-
Aynen bizde ben de tabletle oynuyorum ya. Tablet öyle şey yok. Yok bastırıyordum ki böyle var ya elimin avuçları içi böyle böyle ve yar oluyordu böyle var ya. Şuraları bu- yani şu orta tarafta bak hatta bak şurası hala çukurdur hala bak. Bak hala burası çukurdur mesela. Tabletin köşesi böyle var ya tutmaktan artık böyle şu ellerim şurada böyle acayip acıyordu böyle tutamıyordum düşün yani.
sorabilir miyim ona da?
Tabii tabii sorabilirsin.
Girişte tanışıyoruz. Benim öğretmenim dedi. Onu tam anlamadım. Sen açıklayabilir misin?
Ya şimdi bu çocuklar e, çok genç yaşta oyunlara ilgi duymaya başlıyorlar. Mahmut bizim yayınlarda bizi çıldırtan bir çocuktu. İsmi Mahmut değil aslında. Ben koydum Mahmut diye ve öyle kaldı. Orada her yayın bana ghost atıyor. Abi ben de orada business bir şey yapıyorum. E, bu beni öldürmeye başladı.
Evet.
Ama yani hile falan kullanıyor. İsmi hileyim kudur. Abi altı ay falan dişimizi sıktık. Sonra baktık bu çocuktan kurtulamayacağız. Dedik ki yanımıza alalım.
En mantıklısı.
Sonra öğretmeye başladık, konuşmaya başladık. İşte o zamanlar on beş yaşındaydı, şimdi on dokuz yaşında.
Ne zamandan beri evde çalışanlarla beraber yaşıyorsun? Ben ona biraz takıldım çünkü bana çok yabancı ortam. Hatta kendimi böyle bir şey hissettim.
Yani ben normalde de bekarken de hep çalışanlarım vardı.
Konforsuz hissettim. Hı hı.
Ee, hep çalışanlarla yaşadım. Yani çok dağınık ve pis biriyimdir. Yaşamadığım dönemde çok yaşanılabilir olmuyordu ev. Ee, Tuğçe beş buçuk yıldır benim yanımda çalışıyor. Elif de bir buçuk sene falan oldu galiba. Kötüdür ya. Hani mesela eski sevgilinin hakkında konuşmak çok ayıptır.
Ayıptır ya.
Çok da böyle kendini küçük düşüren bir şeydir.
Bence karşı tarafın açıklamaları da çok doğru değil gibi. Ben biraz baktım. Neyse.
Ya ben onu çok kötü bir sürece sürüklemiş olabilirim.
Yalnız ev güzel ya baba. Ev güzel gaga. Kapılar mapılar falan harbiden güzel. Yani bu rengi falan tam böyle şey model tasarım ve güzel. Modern bir ev yapmış aslında.
Yani sonuç olarak şu anki geldiğim, olduğum insandan çok memnunum. Bunda onun iyi ya da kötü yaptığı bir sürü şey var, anlatabiliyor muyum? O yüzden çok kızamıyorum yaptığı hiçbir şeye. Ama çocuklarımın annesi hayatım boyunca hayatımda olması muhtemel ve olacak bir insan ya. Mesela bunları algılayamıyorum neden olduğunu. Mesela ya amaç beni mesela YouTube'dan soğutmak ya da bir kariyerimi bitirmekse bu benim istediğim şey zaten. Yani şu anda ben yapmak zaten istemiyorum.
Şu an parasal olarak zaten YouTube'a bağlı değilsin.
Ya abi bu olaylar başlamadan önce brapin nokta com'da biz bir günlük satış limitimiz vardı.
Bir satış yapıyorduk. Dünya ikincisi olduğumuz gün yaptığımız satışın on yedi katını bu olaylar çıktığı günden beri yapıyoruz. Yani beni daha da zengin ediyorlar konuşarak.
Evet.
Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı artık hayatta. Yani ben aslında şu süreçte YouTuber'lar arasında en çok kazanan falan değilim. Ama kazanımlarını en iyi yatırıma dönüştürmüş adamım. Ya ben mesela bu olayların çıkma sebebi olarak da bunu görüyorum. Benim yanımdaki insanların hayat kalitesi çok yükselir. Yani genel olarak hayat kalitesini yükselttiğim için sonra bıraktığım anda inanılmaz
Belli o zaten.
O değil de şurada bak şimdi yorum okudum da ortalık karışacağını anlayıp Testo'yu görür görmez ortam, e, e, ortamdan ayrılan horoza e, kendi ruh sağlığını önemsediği için <laughs> teşekkür ederiz. Abi adamlar nereye takılmışlar ya.
bir çöküş oluyor ve yani gördüğünden geri koyma derler ya, onu yaşadıkları için de çok büyük travmatik sonuçlar yaşıyorlar.
Dublaj muhabbeti hakkında soru soracağım.
Abi çok komik ya. Gerçekten çok komik. Yani işte dediğim gibi mesela sen şimdi çok iyi oynayamıyorsun ya. Yaptığım şey sana imkansız geliyor.
Öyle.
Mesela adam bir piyano çalıyor. O piyano çalışı bana imkansız geliyor ama kendinden geçiyor o sırada adam. Hiç bakmıyor bile piyanoya. Şimdi buradaki durumu bu şekilde anlamaları lazım. Şimdi ben bu iddialar çıktığında direkt ne yapmak istedim biliyor musun? Çok net. Hemen canlı yayın açıp oyun oynamak istedim.
Yani.
Sonra arkaya kamera koyayım, elimi çekeyim, video çekeyim istedim. Hemen kendimi kanıtlama ihtiyacı duydum. Direkt.
Sen zaten iyi oynuyorsun ama hiç böyle bir şey yaptın mı? Asıl mesele bu.
Nasıl yani?
Yani hiç arkaya seslendirme yaptın mı?
Abi biz bunu zaten defalarca söyledik canlı yayınlarda. Şimdi bazı oyunlar geliyor bir de. Sponsor oluyorlar, büyük oyunlar.
İzledim açıklama.
Bunların emülatör versiyonları olmuyor. Yani ben klavye mouse'a göre, resmen benim fiziğim bile klavye mouse'a göre giyinmemiş. Mesela
Kolların zaten bir değişik, o yüzden mi acaba?
sol kolum açılmıyor benim, çok kısa.
Evet.
Sağ kolumdan bir karış önde. Soldan bakanlar hep şey diyor. İşte T-Rex Reis falan diyor o yüzden bana.
Uzatsana bir harbi.
Abi sol kolum açılmadığı için çok kısa duruyor.
Evet.
Soldan gören birisi de diyor ki kolları yetmiyor falan diyor ama fiziksel bir kusur işte. O da böyle klavye mouse tutmak için yapılmış gibi. Bu kol böyle kalıyor hep zaten. Zaten açılmıyor yani.
Anladım.
Oradaki mevzuda da adam mesela gameplay video istiyorsa gameplay çekmek zorundasın. İşte bir entegrasyon istiyorsa entegrasyon çekmek zorundasın. Yani bu süreçlerde biz başka bir şeye odaklanamıyoruz. Yani ben o zamanlar hem yayın yapacağım, hem video yapacağım. İşte bir de örnek veriyorum, bir oyun gelmiş, mobil bir oyun.
Hı hı.
Bunu hem oynayıp hem de adamın istediği dört sayfa metni okuyamam oyun oynarken. E mecburen biz bu oyunları bir arkadaşlar oynatıyoruz. Mesela örnek veriyorum. Bir sürü oyun, bir Brawl Stars olabilir, Free Fire olabilir, Call of Duty Mobile. Bu oyunların hepsini ben oynamadım. Ya bunu da söyledim.
Hı hı, anladım.
Yani biz bununla da güleriz yani bu arada canlı yayın kitlemle. Çaktım beş bin doları falan işte hallettik falan gibi bir şey. dokuz bin saat Dota oynamışım abi. Eskiden hiçbir işime yaramadı. Atıyorum, oynuyorum, izlenmiyor mesela. E, izleyici istediğini vermek zorundayım. Yani bir yeşil bir ela.
Gözlerin ne renk bu arada?
Farklı.
Ma- masadan dolayı çekim yapmakta zorlanıyor.
Ha, çekebiliriz.
Gözler çok iyi ama ha.
Teşekkürler. Tamam. Ya dayım da böyleymiş. Onun da biri yeşil biri mavi falan. Bir genetik bir rahatsızlıkmış. Ya anneme dedim ki hamileyken neden sigara içtin diyorum. Ben içtim diye bir şey olmaz diyor. Bütün hamilelikte sigara içersen uzuv bozukluğu olur.
Evet.
Gözler rengi şöyle olabilir. Hepsi olmuş yani. Anne, annemle bazen çok kavga ederiz böyle.
Eskiler öyle bilinçsiz ya birazcık.
Bilinçsizmiş yani. Ya bizim şimdi her şey D vitamini ver, Sidofer ver, Zofer ver midem bulanıyorsa falan.
Evet.
O zamanlar öyle değil. Çok spor yaptım bu arada ben. Ya ge- geçmişte ama geçmişte çok yaptım.
Ben senin şeylerini gördüm. Spor yaparken sosyal medyada paylaşımlarını falan gördüm.
Amerikan futbolu oynadım yıllarca.
Ama beslenmeye çok dikkat etmiyorsun galiba.
Hiç. Hiç dikkat etmiyorum. Yani, ama öyle şu an bir gluten intolerantım var. Çok gluten tüketemiyorum.
Sigaranı yak bu arada. Bayağıdır elinde tutuyorsun, unuttum onu.
Evet.
Normal sigara mıdır?
Bu pro abi. Filtreli bir pro. Sigara pro diye geçiyor. Sigarayı bırakırken frekans tedavisi diye bir şey gördüm ben.
Hı hı.
O frekans tedavisinden de sigaradan soğuttular beni cidden. Sigara sevmiyorum. Nargile de çok meşakkatli oluyor. Devamlı yapamıyorum. Böyle bir şey keşfettim. Free shop'lardan alıp geliyorum. Hep stok halindeyim.
Nereye gidiyorsun genelde?
Kıbrıs.
Kıbrıs'a.
<laughs> Kıbrıs olaylarımız çok komik.
Şey mi?
Ama kumara, eğlenmeye, otele evet.
E, kumara. Evet. Sormaya çekindim de yani.
Yo, çekinmeyebilirsin. Çok da iyi oynarım. Çok da kazanırım hep, hep.
Gerçekten.
Ya bizim şöyle bir olayımız var zaten. Oyuncu olduğumuz için para da vermiyoruz. Uçak bileti ayarlıyorlar bize. Otel odası ayarlıyorlar. Misafiriniz var mı Barış Bey? Varsa var, yoksa yok. Her hafta bir otele gidip gidebilirim yani. Hiç de para harcamam. Genelde de kazanıp dönüyorum. Mahmut'u bile götürdüm geçen ay. Bir kafile gittik. Çok keyifliydi.
Ya şimdi çok iyi bir örnek değil ama saygı duyuyorum. Çünkü kumarı bence harbiden parası olan adam
O değil de Mahmut'u da şey götürseydi ya Barış bırak karıya götürseydi. Adam adam diyordu ya adam hiç karı sevgisi olmadı falan diyordu. Adamı da bari karıya götürseydi keşke lan.
oynasın abi. Ama gidip garibanlar gidip kumar oynayıp
Yok abi, benim kumarda kaybetme gibi bir durumum yok.
hiç mi kaybetmiyorsun?
Ben blackjack oynarım. Gerçekten iyi kart sayarım ve yani beni de zorlamayacağını da biliyorum. Tutkum. Senin de şu anki işte spor tutkun çok, onlar oyun falan yapıyor diye biliyorum şimdi.
Evet, bayağı başarılılar.
Evet. Zamanla çok net bir şekilde bu konuda çok büyük adımlar attık. Çocuklarım beni unutmaz. Çünkü bırak İngilizceyi, Türkçeyi kullanacağım bir insan. Evet olmuyor ama.
Burası da bambaşka bir dünya. Daha işte bitmemiş bir ev.
Evet.
Ben burayı mesela elemanlar için yapmıştım normalde.
Hı hı.
Onu da anlatırım sana ama. Ya bu istasyon bana her şeyi yapmamı sağlıyor. Barlarım var, takıyorum, değiştiriyorum. Her şeyi çalışabiliyorum. Çek bir barfix.
Evi satmayı düşünüyorum dedin ya.
Evet.
Ne kadara?
Söyleyeyim mi?
Belki alıcı çıkar, bilmiyorum. Bir sürü izleyen insan var.
Ya boş ver ya.
Koydun mu ilan?
Koydum.
Tamam. Bulurlar koyduysan bir şekilde.
Mersin'in en pahalı evi, filtreler en yüksek fiyat.
Evet. Bir de
Bizim Tuna mesela diyor ki ben otuzda ölmek istiyorum diyor. O yolda gidiyor.
Tuna Tavus mu?
Evet.
Şaka yapmış herhalde, o kadar da değil yani.
Bence ölecek.
Ya ölmez de belki ileriki yaşlarında organlardan yana bir sıkıntı çekebilir.
Abi ölecek yani. iki yüz kilo şu anda. Çok normal bir şey değil yaptı.
Abi, bir, bir yerde geri adım atacak ama yani sürekli öyle gitmez.
Ne zaman?
Onu bilmiyorum, o kendi bilir onu.
Ölünce.
Ama otuzda ölmez de bence ya elli, elli yaşını görür ya Tuna Tavus.
Ama ölmek istiyorum diyor yani. on seneden fazla yaşamak istemiyorum diyor. Ve öyle yaşıyor.
Abi yorum yapmak istemiyorum. Ya otuzda otuz çok erken ya.
Ben otuz ikiyim.
Çok erken otuz.
Bence de çok yani.
Şunlardan olsun istemiştim küçükken, alamadık ya.
Elektrikli sürebilirim seni onun üstünde.
Beni taşımaz ki bu.
Taşımaz.
Yok, onun zaten sahibi var. Sahibi, sahibi gelir onun.
Evet sahibi.
Abi kızları ya, kızların o ya.
Seksek oynuyorsunuz burada.
Seviyor kızım. Böyle eğlenceli bir halısı var.
Sokaklarda kalmadı ki artık. Mesela eskiden tebeşir...
Ya fail canlı okuyamaz ki hiçbir şeyi.
O, hiç.
Sesi o sesi çok iyi ama
Sokaklarda kalmadı ki artık. Hande Yener mi Demet Akalın mı?
bu arada. Abi Demet Akalın'da ses mi var, yapma gözünü seveyim. Kıyasladığın ikiliye bak ya.
Ama rekabet bunların arasındaydı biz çocukken.
Ya rekabet Demet Akalın şarkıcı falan değil, manken de abi.
Bence de Hande Yener bu arada.
Ne tutarsa onu yapıyor şimdi de işte.
Evet. Ama Hande'nin sesi.
Hande'nin sesi çok iyi ama Demet'in de çok iyi şarkılar söyleme şansı oldu.
Evet.
Gökhan Tepe'nin o şarkısı işte Türkan patlamıştı geçtiğimiz yıllarda.
Bir on sene önce.
Onun dışında da çok iyi kişilerden şarkı alıyor ama yetenek yok.
Zaten istediğin cevap, istediğin cevap Hande Yener'di.
<laughs> Çok kazandım. Abi Hande Yener tabii ki. Ya ben solist eğitmenliği falan da yaptım geçmişte yani. Demet Akalın çok... Ya fail canlı okuyamaz ki hiçbir şeyi.
O, hiç.
Sesi, oktavı bile yok sesin. Yani mesela çok iyi sesin olmasına gerek yok ama müzik kulağınla iyi bir ses çıkartabilirsin.
Evet, Demet Akalın bakkal müziği yapıyor. Yayın odana bakabilir miyiz son kez?
Ya. Ya burada da bu arada aylardır video çekmiyorum. İnternet yok diye bütün setup'ı götürdüm öbür eve. Bir de artık bilgisayar başında oturmak da istemiyorum diye hiç getirmedim buraya bilgisayar.
Son yaptığın yayınlar burada değil mi? Başka bir yerde mi?
Hiçbiri burada değil. Yani son dört ayda burada hiçbir şey yapmadık galiba. dört beş aydır hiçbir şey yapmadık. Bilgisayarları da götürdüm öyle. Burası da benim için travmatik normalde. Gelmek de istemiyorum buraya. Evini hiç kullanmadım bir ara.
Fark ettim ama böyle senin için hiçbir anlam ifade etmiyormuş gibi bak.
Evet. Çok geriliyorum burada olunca.
Evet, o yüzden çok da vakit geçirmeyelim istersen.
Evet. Burada böyle bir tatlılık yapmıştım. Bunlar onun normalde çocuk odaları. Mesela iki kızıma birer oda vermek istemiştim. İşte bu mesela giyinme odası gibi.